Böyle böyle Habeş İstanbul'dan Hopa'ya kadar herkes beni tanır diye.
Tanırım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Evet arkadaşlar, şu anda Mavesin Çay Bahçesi'ndeyiz.
İyisiniz. İyisiniz.
Allah razı olsun.
Evet, evet, sağ olun.
Beyefendi babamı kırk beş sene önce, kırk altı sene önce
Ben şimdi kırk beş sene sonra buraya yolum düştü.
babamla tanışmışlar.
O zamanlar küçüktü burası.
Ve kırk beş sene sonra babamı görmeye gelmiş.
Şehir çok küçüktü.
Evet, önce sizden alalım.
Ya
Habeş Kaptan'ı nereden tanıyorsunuz? Önce
Habeş Kaptan'ı kırk beş sene önce tanışmıştık. Bizi motoruna bindirdi. Ee, Sinop'un en uç bölgesine götürdü. Orada balık ziyafeti verdi. Ve dört beş tane köpek balığı yakaladı eliyle.
görevli gelmiştiniz o zaman.
Evet, görevli çekim için gelmiştik televizyonda. Ee, bizi çok iyi ağırladı ve Habeş Kaptan'ı biz hiç unutmadık.
A, ad, isim soyad?
Benim ismim Ümit Solak.
Evet, Ümit Bey.
Ondan sonra ben ayrıldım buradan, Fransa'ya gittim. Fransa'da kaldım. Ama hiçbir zaman Habeş Kaptan'ı unutmadım.
Babam Alzheimer oldu. Çoğu şeyleri unuttu. Babacığım hatırlamıyor musun? Beyefendi Ümit Bey'i hatırlamıyor musun?
Yok ama o zaman daha gençtik biraz daha.
Ne zaman maziye bak. Bir zaman da gençliğe geçtik ki.
Ya
Babacığım Amerikan adını biliyorsun değil mi? Amerikalıları gezdiriyordun tekneyle, biliyorsun o günleri. Hatırlıyorsun. Peki ne oldu o günlerden sonra bana ne hatırladı, neyi hatırlıyorsun şu anda aklına kalan?
Ha işte geziyoruz.
Amerikalılarla güreş yapmışsınız, bilek, bilek güreşi.
Bilek güreşte babamı yenen yoktu burada.
Yenen yok muydu?
Yenen yoktu.
Şimdi bizim ekipte de bir arkadaşımız vardı. Herkesin elini sıktı mı bırakmazdı. Böyle inim inim inletirdi. Sizi gördükten sonra biz kurtulduk ondan.
Yani o huyunu bıraktı. Babam, babam onun elini sıkınca baktı daha güçlü.
Oyunu bıraktı, bir daha kimsenin elini sıkmadı. <laughs> Evet. Hiç kimsenin elini sıkmadı.
Evet, Ümit Bey kırk beş sene önce gelmiş buraya görevli olarak televizyon çekimi için babamla tanışmışlar ve kırk beş sene sonra
Ya ve e, sizin sayenizde kurtulduk el sıkışmasından.
sizde en çok en çok e, sizi etkileyen neydi bu Sinop'ta e, anılar, anılar içerisinde köpek balığı olayı mı?
Ba- Banız mı? Valla en çok etkileyen e, köpek balığını yakalamasıydı. Bir de köpek balığının kalbini böyle avucuna koydu. O kalbinde böyle bıçakla vurdu. Pat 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 pat. Kalbinde attı elinde. Ondan sonra durdu, tekrar vurdu.
Bir daha çalıştı. Kalbi köpek balığının. Doktor Bernard dedi, bununla uğraşırmış dedi.
Vay be. Sene kaç o zaman?
Hatırladınız mı onu?
yetmiş beş senesi.
bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde.
Evet. Ümit Bey'in dediği bin dokuz yüz yetmiş beş senesi ama babam tabii ki hatırlamıyor. Alzheimer olduğu için.
Ya.